Güzel ahlakın önemi. Sual: İyi Müslüman olmak için güzel ahlaklı olmak gerektiğini bildirdiniz. Güzel ahlaka nasıl sahip olunur? Cevap: Evet, iyi bir Müslüman olmak için güzel ahlaka sahip olmak, kötü ahlaktan uzak durmak gerekir. Ancak bununla dünya ve ahiret saadeti elde edilir. Güzel ahlak, ilim ve edep öğrenmekle, iyi insanlarla arkadaşlık etmekle elde edilir. Kötü ahlak da bunun tersidir. Yani cahil kalmak, edepsiz olmak, kötü insanlarla arkadaşlık etmekten hasıl olur. Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz'i överken, gerçekte sen büyük bir ahlak üzeresin buyuruyor. İyi insan, iyi ahlaklı insan demektir. Dinimiz, iyi huylar edinmemizi, kötü huylardan kaçınmamızı emretmektedir. Güzel ahlaka sahip kimselere gıpta etmek, onlar gibi olmaya gayret etmek gerekir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, nimete kavuşmuş olanlardan tevazu gösterene ve kendini hep kusurlu bilene, helalden kazanıp hayırlı yerde sarf edene, fıkıh bilgileriyle hikmeti, tasavvufu birleştirene, helale harama dikkat edene, fakirlere acıyana, işlerini Allah rızası için yapana, huyu güzel olana, kimseye kötülük yapmayana, ilmiyle amel edene ve malının fazlasını dağıtıp lafının fazlasını saklayana müjdeler olsun. Güzel sözler. Ahlak hakkında İslam alimleri buyuruyor ki, kötü ahlaklı parçalanmış testiye benzer. Ne yamanır ne de eskisi gibi çamur olur. Her binanın bir temeli vardır. İslam'ın temeli de güzel ahlaktır. Kötü ahlak öyle bir fenalıktır ki, onunla yapılan birçok iyilikler fayda vermez. Güzel ahlak öyle bir iyiliktir ki, onunla yapılan günahlar bile affa uğrar. Yükselen bütün insanlar ancak güzel ahlakları sayesinde yükselmişlerdir. Güzel ahlak, güler yüzlülük, cömertlik ve kimseyi üzmemek demektir. Güzel ahlak, kimseyle çekişmemek ve kimseyi çekiştirmemektir. Güzel ahlak, eziyet vermemek ve meşakkatlere katlanmaktır. Güzel ahlak, genişlikte ve darlıkta insanları razı etmeye çalışmak demektir. Güzel ahlak, Allah'tan razı olmak demektir. Yani hayrı ve şerri Allah'tan bilmek, nimetlere şükür, belalara sabretmektir. Güzel ahlakın en azı, meşakkatlere göğüs germek, yaptığı iyiliklerden karşılık beklememek, bütün insanlara karşı şefkatli olmaktır. Güzel ahlak, haramlardan kaçıp helali aramak, diğer insanlarla olduğu gibi aile efradıyla da iyi geçinip onların maişetlerini temin etmektir. Güzel ahlak, yaratanı düşünerek, yaratılanları hoş görmek, onların eziyetlerine sabretmektir.
Bir Müslümana çatık kaşla bakmak haramdır. Güler yüzlü olmayan kimse mümin sıfatlı değildir. Herkese karşı güler yüzlü olmalıdır. Başkasının kötü ahlakından şikayet eden kimsenin kendisi kötü ahlaklıdır. Başkalarının kötülüklerinden bahsediyorsak bu kendimizin kötü olduğunun alametidir. Güzel ahlak eziyetleri sineye çekmektir. Güzel ahlaklı olmanın alameti şunlardır. İnsaflı olmak, arkadaşlarının hatasını görmemek, hüsnü zan etmek, suizandan yani kötü zandan kaçınmak, arkadaşlarının eziyetlerine göğüs germek, onlardan şikayetçi olmamak, hep kendi ayıp ve kusurlarıyla meşgul olmak, kendi nefsini kınamak, güler yüzlü olup herkesle yumuşak konuşmaktır. Güzel ahlaklı kimse edeplidir, az konuşur, hatası azdır, gıybet etmez. Allah için sever, Allah için buğz eder, emanete riayet eder, komşu ve arkadaşını korur. Bütün hasletlerin başıysa hayadır. Hazreti Hızır buyurdu ki, güler yüzlü ol, hiddetlenme. Hep faydalı iş yap, az da olsa zararlı iş yapma. Lüzumsuz dolaşma, boş yere gülme. Hiç kimseyi kusurundan dolayı ayıplama. Günahların için ağla. Ahlakı güzelleştirmek. Hadis-i şeriflerde buyruluyor ki, ahlakınızı güzelleştiriniz. Sizin imanca en güzeliniz, ahlakça en güzel olanınızdır. Ya Rabbi, senden sıhhat, afiyet ve güzel ahlak dilerim. Ben ancak güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Güzel ahlak, büyük günahları suyun kirleri temizlemesi gibi temizler. Kötü ahlaksa salih amelleri sirkenin balı bozduğu gibi bozar. Allahü Teala indinde kötü ahlaktan büyük günah yoktur. Çünkü kötü ahlaklı bir günahtan tövbe edip kurtulursa bir başka günaha düşer. Hiçbir vakit günahtan kurtulamaz. Bir kimse tövbe ederse tövbesini Allahü Teala kabul eder. Kötü ahlaklı kimsenin tövbesi makbul olmaz. Zira bir günahtan tövbe ederse kötü ahlakı sebebiyle daha büyük günah işler. Güzel ahlak, senden kesilen akrabanı ziyaret etmek, sana vermeyene vermek, sana zulmedeni affetmektir. Din güzel ahlaktır. Müminlerin iman yönünden en faziletlisi, ahlakça en iyi olanıdır. Şüphesiz güzel ahlak, güneşin buzu erittiği gibi günahları eritir.
Bir Müslüman güzel ahlakı sayesinde gündüzleri oruç tutan, geceleri ibadet eden kimselerin derecesine kavuşur. Bir insan az ibadet etse de güzel ahlakı sayesinde en yüksek dereceye kavuşur. Yumuşak davran, sertlikten sakın. Yumuşaklık insanı süsler, çirkinliği giderir. Yumuşak davranmayan hayır yapmamış olur. En çok sevdiğim kimse huyu en güzel olandır. Yumuşak olan kimseye dünya ve ahiret iyilikleri verilmiştir. Cehenneme girmesi haram olan ve cehennemin de onu yakması haram olan kimseyi bildiriyorum. Dikkat ediniz. Bu kimse insanlara kolaylık, yumuşaklık gösterendir. Yumuşak olanlar ve kolaylık gösterenler hayvanın yularını tutan kimse gibidir. Durdurmak isterse hayvan ona uyar. Taşın üzerine sürmek isterse hayvan oraya koşar. Müminlerin iman yönünden en faziletlisi, ahlakça en iyi olanıdır. Cennete götüren sebeplerin başlıcası Allahü Teala'dan korkmak ve iyi huylu olmaktır. Cehenneme götüren sebeplerin başlıcası da dünya nimetlerinden ayrılınca üzülmek, bu nimetlere kavuşunca sevinmek, azgınlık yapmaktır. İmanı en kuvvetli kişi, ahlakı en güzel ve hanımına en yumuşak olandır. İnsan güzel huyuyla cennetin en üstün derecelerine kavuşur. Nafile ibadetlerle bu derecelere kavuşamaz. Kötü huy insanı cehennemin en aşağısına sürükler. İbadetlerin en kolayı az konuşmak ve iyi huylu olmaktır. Şu üç şey bulunan kimsenin imanı kamildir. Herkesle iyi geçinen güzel ahlak, kendini haramlardan alıkoyan vera, cehlini örten hilm. Dünyada veya ahirette özür dilemek zorunda kalacağın söz ve hareketten uzak durmaya çalış. Söz veriyorum ki münakaşa etmeyen, haklı olsa da diliyle kimseyi incitmeyen, şakayla veya yanındakileri güldürmek için yalan söylemeyen, iyi huylu olan Müslüman cennete girecektir. Şu altı şeyi yapanın cennete girmesine kefilim. Konuşunca doğru söyleyen, verdiği sözü yerine getiren, emanete riayet eden, namusunu koruyan, gözlerini haramdan sakınan, ellerini kötülükten çeken. Allahü Teala buyuruyor ki, size gönderdiğim İslam dininden razıyım. Bu dini kabul edip, bu dinin emir ve yasaklarına riayet edenlerden razı olur, onları severim. Bu dinin tamam olması ancak cömertlikle ve iyi huylu olmakla olur. Dininizin tamam olduğunu her gün bu ikisiyle belli ediniz.
Sıcak su buzu erittiği gibi iyi huylu olmak günahları eritir yok eder. Sirke balı bozup yenilmez hale soktuğu gibi kötü huylu olmak ibadetleri bozup yok eder. Hak Teâlâ yumuşak huyluya yardım eder, sert ve öfkeliye yardım etmez. Yumuşak olan, kızmayan Müslümanın cehenneme girmesi haramdır. Yavaş, yumuşak davranmak, Allahü Teala'nın kuluna verdiği büyük bir ihsandır. Aceleci olmak şeytanın yoludur. Allahü Teala'nın sevdiği şey yumuşak ve ağırbaşlı olmaktır. Kişi yumuşaklığı, tatlı diliyle gündüzleri oruç tutanın ve geceleri namaz kılanın derecesine kavuşur. Kızınca öfkesini yenerek yumuşak davrananı Allahü Teala sever. Güler yüzle selam veren, sadaka verenin sevabına kavuşur. Bir kimse Resulullah Efendimiz'den nasihat istedi. Kızma, sinirlenme buyurdu. Birkaç kere sordu, hepsine de kızma, sinirlenme buyurdu. Sual: İyi insan olmak için ne yapmak gerekir? Cevap: İyi insan olmak için kamil, yani olgun Müslüman olmak gerekir. Zaten Müslüman iyi insan demektir. Allah indinde mümin çok kıymetlidir. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruluyor ki, müminler öyle kimselerdir ki, Allah anıldığı zaman kalpleri titrer, Allah'ın ayetleri okununca imanları kuvvetlenir ve yalnız Rablerine dayanıp güvenirler, namazı doğru kılar, kendilerine rızık olarak verdiğimizden Allah'ın razı olduğu yerlere harcarlar. Enfal Suresi 2. ve 3. ayeti kerime. Yine Kur'an-ı Kerim'de Mü'minun Suresi 1 ila 8. ayeti kerimelerde buyuruluyor ki, müminler muhakkak kurtuluşa ermiştir. Namazlarını huşu içinde kılar, boş ve lüzumsuz şeylerden yüz çevirir, zekatlarını verir, iffetlerini korur, emanet ve ahitlerine riayet ederler.